Bir araştırma bir sunum ekibinden herkese merhabalar. Yüz yüze röportaj köşemizde Fanus konseptimizde diyetisyen Bilge Olcay Dal ile karşınızdayız.
Merhaba Bilge Hanım.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben diyetisyen Bilge Olcay Dal. 2018 yılında İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden mezun oldum. 4 yıldır çalışıyorum. Şu anda Özel AHO Hastanesi'nde poliklinik diyetisyeni olarak çalışmaktayım.
Fanus konseptimizde diyetisyenimiz fanusun içerisinden sorular çekecek ve güncel herkes tarafından merak edilen soruları cevaplayacak.
Hazırsanız başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım. Bir beslenme uzmanına danışmadan önce neden kan tahlili yaptırılmalıdır?
Hı hı.
Şöyle aslında biz kan tahliliyle çok fazla veri elde edebiliyoruz. Mutlaka kan tahlili gerekli çünkü açlık şekeri, tokluk şekeri, insülin direnci gibi değerleriniz bize öğün miktarımızı belirlememize yardımcı oluyor. Kolesterol, HDL, LDL değerlerimiz de diyetteki yağ miktarını belirlememize yardımcı oluyor. Üre protein değerleri böbreklerin çalışma fonksiyonunu gösteriyor ve bu da protein oranımızı belirlememize yardımcı oluyor. Hormonlarınız yine diyetin öğün miktarını ve almanız gereken kaloriyi belirlememize yardımcı oluyor. Vitamin, mineraller eksikse diyet sürecinde kilo kaybında yavaşlama görebiliyoruz ve sadece kilo kaybı değil tabii ki demir eksikliği mesela enzimleriniz de doğru çalışmasını engelleyeceği için sağlık sorunu bakımından önemli değerler teşkil ediyor. O yüzden mutlaka kan tahlili istiyoruz. Kan tahlilsiz bir diyet uygulamayın. İdeal vücut ağırlığının tanımı nedir? İdeal vücut ağırlığı diye bir değer aslında herkes için söyleyemeyiz. Yani aynı boya sahip iki birey arasındaki ideal değerler farklı olacaktır. Bu kişiye göre değişen bir değerdir. Kas kütleniz, protein oranınız bunlar daha önemli bizim için ağırlıktansa. O yüzden vitamin, mineral oranı, kemik ağırlığı, yağ oranı, kas değerleri bunların hepsinin ideal olduğu duruma biz ideal ağırlık diyoruz. Bu da kişiye göre değiştiği için doğru bir tanımı ya da net bir değeri kimse için söylenemez. Çevremizde ve internette de çok fazla maruz kaldığımız bir konuda yağ yakıcı besinler var mıdır? Örneğin elma sirkesi yağ yakar mı? Yağ yakıcı besinleri tabii ki tek başına herhangi bir besine yağ yakmak mümkün değildir. Elma sirkesinin yağ yakma üzerine etkisi bilimsel çalışmalarda vardır aslında. Ama bu diyete eklediğiniz durumlarda, yani sağlıklı beslendiğinizde, almanız gereken enerjiyi karşıladığınızda, protein mineral oranınız dengeli alındığında yağ yakımını desteklemek için de elma sirkesi ekleyebiliriz. Tabii ki her hasta için bu mümkün değildir. Bunu bir doktor kontrolünde, bir diyetisyen kontrolünde eklemeniz gerekir. Çünkü alınmaması gereken birçok sağlık problemi de vardır. Herkes için bunu söyleyemeyiz.
Mucize kürler ya da mucize sanılan besinleri tüketmek bölgesel zayıflamayı sağlayabilir mi? Mucize kürler ya da bölgesel zayıflamayı sağlayan herhangi bir cihaz, herhangi bir kür bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Dolayısıyla bölgesel zayıflamada bir kürle mümkün değildir. Ancak sağlıklı ve dengeli beslendiğinizde, vücutta yağ kaybı sağlandığında, mesela basen bölgenizdeki yağdan şikayetçiyseniz vücutta da yağ kaybı sağlanıyor ki illaki o bölgeden de yağ azalacaktır. Ama tek başına sadece bu bölgeden zayıflayayım diye bir şey, herhangi bir besin, herhangi bir kür, herhangi bir cihazla mümkün değil. Su içmek neden önemlidir? Suyu diyette aslında vücudun ne kadar suya ihtiyacı varsa o kadar su tutuyor. Biz buna ödem diyoruz. O yüzden vücuttaki o şişkinliği, suyu azaltmak için diyette bol bol su tüketmemizi istiyoruz. Ama bunun dışında da kan dolaşımı için çok önemli bir veridir. Eklem arasındaki sıvı azaldığında eklem ağrıları yapar, diz ağrıları yapar. Bunun için de su tüketmek gerekir. Aynı zamanda beyin fonksiyonlarımız için de önemli. Suyu az tükettiğinizde unutkanlık, yorgunluk, halsizlik yapabilir. Dikkat dağınıklığımıza yol açar. Cilt sağlığı için yine su çok önemlidir. Hamilelerde su ihtiyacı artar. Hamileliğin gebelikteki vücut sıvısını dengelemek için yine su tüketimimiz çok önemli. Dolayısıyla susuz diyet yapmak mümkün değildir. Önce su tüketimimizi dengelemek gerekiyor diyette.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Fanus konseptimizde diyetisyen Bilge Hanım ile birlikteydik. Eğlenerek diğer videolarımız ve daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere, sevgiler.